Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk. Bu dersimizde Arduino'muzdan aldığımız sıcaklık ve gaz değerlerini arayüzümüze aktaracağız. Fakat bu sefer grafiksel olarak göstereceğiz bu değerlerimizi. Burada gördüğünüz gibi bir gaz değişkeni ve sıcaklık değişkenini A sıfır ve A bir pinine atıyoruz. Bunları analog okuma yapacağımız için böyle atadık. Sonra void setup kısmında serial begin'imizi dokuz bin altı yüz baud rate'ine ayarlıyoruz ve void loop'umuzda T ve G değişkeni belirterek bu sıcaklık için, bu gaz için analog okuma yapıyoruz. A sıfır, A bir pini, burası A sıfır pini diyoruz ve, e, serial okuma yapıyoruz. Şurada dikkat edilmesi nokta, e, veri aldığımız zaman birden fazla şu işareti koymak mecburi demiştim hatırlarsanız. Bu yüzden bunu yazmayı unutmayın ve bunlar, e, ayrılması gerekiyor bu şekilde. Hemen değerlerimize bakalım. Okuma sağlayacak mı? Gördüğünüz gibi altmış dört yüz on bir arasında, yani sıcaklık değerimiz bu. Gaz değerimiz bu şekilde. Hemen, e, bunu yaptıktan sonra arayüzümüze geçelim. Arayüzümüz de bu şekilde gördüğünüz gibi, e, hemen oluşturdum. Buraya bir label atarak port yazdırdım. Buraya bir combo box, e, koydum. Combo box'ımızın içerisine daha önce, daha önceki derslerimizden, e, port değerlerini, com değerlerini buraya atıyorduk hatırlarsanız. Bağlan ve kes butonlarımız var. Ve bunu göstermem gerekiyor sizlere. Buraya geliyorsunuz. Chart yazıyorsunuz. Ve alıyorsunuz chart yazarak. Ee, bunu üzerinde bazı değişiklikler yapmamız gerekiyor. Buradan kategoriyle ayrıldı kısmına geliyorsunuz. Ve buradan tabii ki textini değiştirebilirsiniz. Ben değiştirmedim. Buradan Series kısmındaki koleksiyon yerine gelerek tıklıyorsunuz. Ve iki tip ekle diyorsunuz. Bir sıcaklık. Buradan isim verebilirsiniz. Hemen bir tane ekleyelim. Ekle dediğimiz zaman bunun ismini buradan değiştirebilirsiniz. Silebilirsiniz. O yüzden ben kaldırıyorum bunu. Sonra sıcaklık ve gaz değerlerini ekledik. Ve burada şu kısmından chart type'ımızdan istediğimiz kısmı ayarlayabiliriz. Ben line, e, S P line'ı ayarladım. Siz de farklı, e, değerlerde görebilirsiniz. Farklı grafiklerde görebilirsiniz. Bu şekilde ayarladıktan sonra, e, kapatıyoruz. Yani grafik ayarlamamız bu şekildeydi. Başka bir şey yok. Ve buraya sıcaklık değerini girmemiz için bir label yazdırıyoruz. Yani göstermek için. Buraya bir gaz değeri. E, buralara text box'larımızı, e, koyduk. Bu sıcaklık değerini gösterecek. Buradaki gaz değerini gösterecek. Ve buradaki de tarih değerimiz, yani bizim saatimizi, tarihimizi burada göstermiş olacak. Hemen E, formumuza gelelim. Tabii ki şurada şunu eklemeyi unutmayın. Serial port eklemeyi unutmayın. Daha önce, daha önceki derslerimizde söylediğim gibi. Hemen e, kodlama kısmına geçelim. İlk olarak ne yapıyorduk? Kütüphanemizi ekliyorduk. Kütüphanemizi ekledik. Ve e, data verisi alacağımız için bir özel bir string data belirledik. Hemen buraya yazdık. Formumuz yüklendiği zaman yapmamız gerekenler, ilk olarak bir ports değişkeni oluşturuyorduk. Ve buradan e, com'larımızı çekiyorduk. Bir döngü oluşturarak bunları da combo box'ımıza atama yapıyorduk. E, com üç, com dört, com beş şeklinde gelecektir. Sonra e, bunları anlatayım size hemen. Bu da bizim grafik okumalarımız. Biz e, x eksenini zamana göre belirleyeceğiz. Ama y eksenini ise değerlerimizi alacağız. O yüzden diyorum ki işte minimum değeri y eksenimizin sıfır olsun. Maksimum değeri iki yüz olsun ve aralığı da on ar ya bu aralık demektir interval. Aralığını belirttik. Ondan sonra burada e, çok önemli. Bunu yazmamız gerekiyor. Formatını belirtiyor. Yani hem tarih hem zaman formatı şeklinde olmamız gerekiyor. Burası da e, gridde olmayacak. Yani kare kare şeklinde olmayacak. Onu belirtmek istiyor. Ne yapıyorduk? Data receipt belirliyorduk. E, bir event oluşturuyorduk. E, verimizi alabilmek için, okuyabilmek için. Ondan sonra oluşturduktan sonra ne yapıyorduk? Buraya geliyorduk. Bunun üstüne tıklıyorduk. Sonra işte hızlı eylemler falan diyorduk. Buraya oluşturuyorduk hatırlarsanız. Datayla almak için ne yapıyorduk? Readline yapıyorduk. Serial port nokta birden readline yapıp data verimizi okuyorduk. Tabi bunları yazdırmak için ne yapıyorduk? Invoke event oluşturuyorduk. Gördüğünüz gibi invoke event oluşturulmuş şekilde. Ne yapıyorduk? Tekrar buraya geliyorduk. İşte hızlı eylemlerden oluştur diyorduk hemen. Daha önceki derslerimize bakarsanız. Ondan sonra burada en önemli kısımlar, bunu anlatmamışım daha önce. Burada zaman ve tarih kısmını aldığımız yer burası. Bunu yazdığınız zaman güncel zaman bilgisini alır. Ee, label dördümüze, yani şuradaki kısma, e, label dördümüz bu bizim. Güncel zaman bilgisini e, label dörde yazdırıyoruz. Burası dört olacak. Ondan sonra bir value belirtiyorduk, string value, ve bunları ayırmamız gerekiyordu hatırlarsanız. Data split ile ayırıyorduk ve bu şekilde okuma sağlayabiliyorduk. Value sıfır işte sıcaklık değerimiz olsun. Value bir ise işte bizim gaz değerimiz olsun diye ayırmıştık. Ondan sonra bunları y ekseni atamak için ne yapıyoruz? Double'a çevirmemiz lazım. Buradaki bunlar text box'lar içerisindeki verilerimiz string boyutunda. Biz bunları double'a çevirmemiz gerekiyor. Convert'le double'a çevirdik. Ondan sonra bunları e, atamamız gerekiyor. This nokta chart bire serial sıfır bizim neydi hatırlarsanız sıcaklıktı. E, y, ekseni, y eksenine sıcaklık verisini atıyoruz. X ekseni, pardon, y ekseni doğru. X eksenine de tarih ve zamanı atıyoruz.
Ee, aynı şekilde bunu diğer e, gaz değerimiz için de aynı şekilde yapıyoruz. This nokta chart bir series bir diyerek series bir, bir bizim neydi? Bizim gaz değerimizdi. Ee, gaz değerimizi y eksenine, zaman ve tarihi ise buraya x eksenimize atıyoruz. Sonra hatırlarsanız buton bire tıklandı, yani bağlan butonuna tıklandığı zaman ne olsun diyoruz. Bir try catch bloğu oluşturuyoruz. E İşte port name'imizi combo box birden alıyoruz. İşte baud rate'imizi belirtiyoruz. Parity bitimiz olmaması gerekiyor. sekiz bitlik bir iletim söz konusu. İşte stop biti bir olması gerekiyor gibi bunları aktarıyoruz ve serial portu açıyoruz. İşte buton bir enable, buton iki true, yani açıyoruz, açık durumda olsun diyoruz. Eğer hata olursa bize bu mesajı versin diyoruz. Burada exception x yazıyorduk hatırlarsanız. Bunları yaptıktan sonra buton ikiye tıklandığı zaman, yani kes butonuna tıklandığı zaman ne olsun? Try catch bloğu oluşturuyoruz ve serial portu kapat diyoruz. Tekrar e, bağlan butonu açık olsun, kes butonu kapalı olsun diyoruz ve hata verisi göster diyoruz. Form kapatıldığı zaman ne olsun? E, eğer açıksa serial portumuz kapansın diyoruz. Onu da nasıl yapıyorduk hatırlarsanız. Formumuzun üzerine geliyorduk. Buradan e, form kapat kısmına geldiği zaman, tıkladığınız zaman form kapat kısmına geçiyordu. Hemen görelim, başlat diyelim. Gördüğünüz gibi hemen com değerini seçiyorum. Bağlan diyorum. Ve gördüğünüz gibi sıcaklık ve gaz değerlerimizi grafiksel olarak gösteriyor. Şu an çakmağım var mı yanımda? Şimdi çakmağımı oynatıyorum. Gördüğünüz gibi nasıl sıcaklık değerimiz nasıl arttı gördüğünüz gibi. Bu şekilde siz de farklı sensörler kullanarak ee, oynatabilirsiniz. Bir bakalım. Aynen. Yükseliyor.